Casino Papel'den hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Uzun zamandan sonra EGT'nin oyunlarından bir tanesiyle döndük sahnelere. Bugün 10.000 bakiyemiz var ama 100, 100, 200, 200, mümkünse 400, 400 oynaya oynaya ilerlemeye çalışacağım arkadaşlar. Bu 10K bakiyeyi yine 2 katına, 1,5 katına, 3 katına çıkartırsak kafi olarak görüyorum. Umarım. Açıklamalar kısmında 5 kişiye de 50 TL Papara'dan göndereceğim. Bundan sonra her videonun başında söyleyeceğiz arkadaşlar böyle. Ona göre de gönderimlerimi yapacağız. Bu arada Discord'da da bu akşam bir tane etkinliğimiz olacak. Bakayım. Eğer bunu yayınlayabilirsek, yayınlama şansımız olursa bu akşam, yani cuma akşamı saat 9 gibi 10 gibi bir tane çekilişimiz olacak. Discord adresimizde bilginiz olsun. Açıklamalar kısmında Discord'u yazıyorum. Mutlaka getirin. Ayrıyetten buradaki yorumlardan da 5 kişiye 50 TL Papara'dan göndereceğiz. Sonuç ne olursa olsun. Ara ara büyük kasalarla yüksek böyle hyper betlerle oynadığım videolar atmaya karar verdim bu arada. Zaman zaman yapacağız bunları. Her zaman yapmaya yürek dayanmaz ama zaman zaman yapacağız. Bilginiz olsun. Belki bunun için özel bir tane bir kanal da açabiliriz. Zaten eskiden bu amaçla kurulmuş bir tane Papel Extreme kanalımız vardı. Onu tekrar hayata geçirebiliriz. Bilmiyorum. Oralarda bir yerlerde duruyor çünkü bu kanal. Onun haricinde de arkadaşlar dediğim gibi mutlaka Discord'umuza gelin. Açıklamalar kısmında bırakıyorum. Şimdi Flaming Hot ne zamandır oynamıyoruz bunu. Videolarını çekmiyordum. Bugün bir EGT'ye bir şöyle bir yöneleyim tekrardan dedim. Çünkü istiyorsunuz EGT oyunları çekmediğim için bana kızanlar falan bile oldu hatta. 7'leri güzel kaçırdı bu arada. O yüzden dedim bir EGT oyunumuz olsun, bir Flaming Hot'ımız olsun. En babasıyla başlayalım. Tabi bundan sonraki süreçte yavaş yavaş böyle EGT oyunlarına da abanacağız. Güzel. Karpuzlardan buradan birazcık para verdi. Ara sıra böyle ara ödemeler yaparsan okeyiz. Yapmazsan canımız sıkılır oyun, bilgin olsun. Flaming Hot bildiğiniz gibi bu arada EGT'nin en popüler oyunu yani. Kim ne derse desin. Herhalde Avrupa kasinolarında da en çok oynanan oyundur diye tahmin ediyorum. Yani bundan daha yükseği yoktur diye tahmin ediyorum. Bu son zamanlardaki Clover Link'ler falan filan biraz piyasayı değiştirse de oyuncuların tercihlerini değiştirse de yine EGT bence bir numara. Bir de bize para verirse bugün benim gözümde tam bir numara olacak. Yani tam bir numara. Hadi oğlum 5000 lirayı yedin, hiçbir şey yok. Ara ödeme biraz. Ay hıçkırık da tuttu bir de. Biraz daha böyle devam edip 200'den deneyeceğim bu arada. Hadi be oğlum oyun. Az bir şey göster be kanka. Yok mu bir karpuz beşlemen? Üzüm beşlemen falan. Bak en büyüğünü istemiyoruz bile. Hadi 7'leri geçtik.
Böyle giderse bahisimizi bir tur daha yükseltme şansımız olmayacak gibi. Ya 100 lirayla oynuyoruz. 10.000 bakiye aslında hızlı bitiyor ama Flaming Hot, Flaming Hot X'in bu tip oyunlar küçük kasa seven oyunlar da değil bu arada yani. Yani kasanızı yükselttikçe büyütme şansınızı arttırıyorsunuz. Bu net bir gerçek. Yani 60 da bence uygun bir kasa bu arada. Hani büyük derken ille de mega 300-500 çevrilmesi gerekiyor demiyorum. Ama hadi oğlum 2000'e kadar düştük ya. Bahisin 3x'i verdi. O 300 TL ile. Çok lazımdı kanka, sağ ol be. Vallahi billahi. Biraz hareket. Bir 950 de oradan aldık, iyi oldu bence. Güzel. 1700. Nice. Tamam. Bunlar iyi. Evet, okey. Biraz toparla bizi. Okey. Güzel. Güzel. Ufak ufak alacağız abi böyle. Tamam. Biraz rahatladık şimdi. Belki oyun açılmışsa. Evet, 200'ü alalım artık. En azından birkaç tane deneyelim. Olur olur olur. Gene yemeğe geçiyor. 560, 520. Güzel. Bu da iyi abi. Bu da iyi. 1800 çok güzel. İşte beklediğimiz ara ödemeler bunlar. Bunları yaparsan adam gibi oynayacağız. Yaramaz. Yarar. Yarar bu. Bu yarar abi. Nice be. Kankam benim be. Nice be. Nice be. 30 var burada herhalde. 2 tane 5 gördüm ya. Şu sona baksana kanka ya. Şu sona bakar mısın ya? Aşağıya koysan alacağız. Wild'i bir yukarı koysan 3-4 yerden alacağız. 26.600 çok güzel. 32K total kasamız oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu oyunda daha fazla devam etmenin hiçbir mantığı yok. 30K kar yaptık. Kendinize iyi bakın.